Merhaba arkadaşlar. Size bugün sukulentlerimi paylaşayım. Bunun renk tonu çok güzel. Sarımsı yeşil. Böyle. Çok güzel rengi var. Şunu da renk tonu daha farklı. Grimsi yeşil gibi gözüküyor. Bu da yemyeşil. Çok güzel. Harika gözüküyorlar. Bayağı da büyümüşler. Gördüğünüz gibi çok güzeller. İşte gördüğünüz gibi net böyle uzakta göstereyim size. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz. Güzel arkadaşlar.